Tamam tamam.
Saatler olsun komiserim.
Sağ olasın.
Vay. Abi yandan mı ayırsak saçları?
Şş, geriye tara saçları, geriye. Brilyantini de süreriz.
Ee, açın da bir yerlerinize dal geçin be. Ter bastı zaten.
Heyecandandır o, heyecandan. Hadi sağ ol.
Sağ ol abi.
Sağlık.
Sen değişmeyecek misin üstünü?
Ha, tamam Şu arkada.
Heh, geldiler evet.
Ha.
Buradayız, buradayız, gelin.
Geç kalmadık değil mi?
Ee, bitti mi damat tıraşı?
Bitti bitti de. Bu nereden çıktı ya?
Gelin arabasız olur mu kardeşim?
Vay vay vay.
Yanmasın mı ortalık? Abim evleniyor be. Allah Allah.
Şşt, ne oldu? Beğenmedin mi? Bir şey desene odunum benim.
Esik, bu araba çok havalı ya. Ben nasıl bineceğim buna ya? <laughs>
Abim sen daha havalısın hadi.
Tamam tamam ben üstümü değiştirip geliyorum.
Dur gel ben de yardım edeyim.
Hadi hadi çabuk hadi hadi.
Hah. Rıza'cığım hazırız biz. Sen ne durumdasın?
Hazır mı Aylacığım? Siz rahatınıza bakın.
Yani kusura bakma da babacığım anca yani bizde. Ali de yok ortalıkta zaten.
E peki Ali olsa ne olacaktı? Daha mı çabuk hazırlanacaktınız?
Ay söylenip de telaş yaptırma. Dur şimdi Rıza.
E peki bu telaş yapmış haliniz mi? Ya ben iki buçuk saattir buradayım Aylacığım. Hadi.
Tamam. Tamam babacığım hazırız. Hadi çocuklar.
Hadi gelin, gelin buyurun.
Dur, Hadi, hadi.
Hadi.
Kapıyı kilitledin
Evet kilitledim. Hadi. Hadi bakayım Efe.
Ha, gel, gel.
Geç kaldık hadi. Ay benim saçım oldu mu böyle? Hiç içime sinmedi yani.
Gayet güzel teyze, nesi var?
Güzel mi?
Ay olmadı desek ne yapacaksın acaba? Hayır ne yapılabilir bu saça teyze?
Aa! Terbiyesiz, edepsiz.
Ya Allah aşkına bitti mi didişmeniz? Ya hadi binin ya gidelim artık.
Ben de geline dans edeceğim. Edersin ablacığım hadi gel.
Her şeyimiz bitti, bir dansımız kaldı. Yürü hadi.
Ne oldu? Canın mı sıkkın senin?
Yo. Nereden çıkardın?
Ay yavrum role mi üzülüyorsun hala? Ay kıyamam gönlüne göre olmadı diye ondan mı?
Teyze kapatabilir miyiz artık şu konuyu lütfen? Bakın bak orada da kimseye kadın kuaförü oynayacağımı söylemek yok. Dalga geçmeyin, herkes işine baksın tamam mı?
Söz vallahi bir şey demeyeceğiz abi.
Aman demesek ne olacak Tekin? Bir ay sonra ekrandasın. İzlemeyecek mi millet seni, görmeyecek mi öyle?
Ya belki düşük reyting alır kalkar falan, ne bileyim.
Aa, iyice saçmaladın ha. İş buldum diye sevineceğine. Hadi bin.
Çekil ben oturacağım öne.
Ay bin teyze Tamam bin Allah aşkına ya.
Aa, Arkada rahat edemiyorum.
Tamam teyze.
Pardon bacım, kızımın yattığı odayı arıyorum da.
Koridorun başında kat görevlisi var. Onlara sorun, sizi yönlendirirler.
Peki, teşekkür ederim.
Hah, geliyorlar.
Hah, geldiler geldiler.
Aa! Ay, bravo, bravo. Bravo. Ay.
Ay ne kadar güzel olmuş değil mi ya?
Güzel.
Ay ne güzel olmuş.
Ay, ay çok güzel olmuş. Çiçeği falan. Ay ay ay. Ay gelinliği ne kadar güzel. Ah canım.
Bravo.
Bravo.
Çok güzel.
Bu ne güzellik böyle Selin'ciğim.
Çok güzel olmuşsun.
Ya, teşekkür ederim Ayla ablacığım.
Damadın hakkını da yemeyin ama. Baksanıza ne kadar yakışıklı. <laughs>
Yok baba, vallahi afaganlar bastı vallahi.
Aşk olsun ya.
Nikah memuru nerede?
Yolda yolda ben konuşun tamam geliyor.
Maşallah bizden başka her şeyle çok ilgilisin bugün Ali.
O ne demek ya? Aşk olsun Pınar yani.
Geç bakalım geç.
Hadi hadi yerleşin, ayakta kaldınız hadi. Ne haber bizim sülale?
İyiyiz Hüsnü, iyiyiz.
İyiyiz baba.
İyiyiz babacığım, iyiyiz.
Tunç nerede? Size değil miydi?
İşi varmış, gelecek birazdan, Gelecek.
Merhaba.
Ayakkabının altına isim yazalım mı?
Aa kaldı mı o adet ya?
Delirdin herhalde.
Ey, hadi gidelim bari.
hadi,
Kaldı tabii ya. Selin'cim ayakkabıyı rica edebilir miyiz?
Ay yok yok. Ben evde hallettim o işi. Hepinizin ismini yazdım büyük büyük harflerle.
Ha, iyi, iyi, iyi.
Beni de yazsaydın.
Ya o ne demek öyle mazlum ya?
Madem sen gittin, ben de bulurum birini, evlenirim artık.
Ay hiç
Abicim sen hiç kaşınmasan mı? Hazır Mesut abi de bir şey demiyor bak. Mantıklı.
Çocuklar Engin sizinle değil miydi?
Baba ayrıldı o bizden, eve uğrayıp geleceğim dedi ama.
Yok değil mi bir sıkıntısı ayağıyla ilgili falan?
Bence yok. Yani öyle görünüyor.
Aa geldiler işte.
Aa müdürüm.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle geçelim mi?
tamam, Tamam geçelim öyle. Müdürüm.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Hadi geç canım.
Senin haberin var mıydı?
Yok. Nereden olsun ki? Kimsenin yok. Yandım ben Cemal.
Engin müdürü manitasını düğüne mi davet etmiş oldun şimdi?
Ya bilmiyordum ki.
E, büyük bomba. Geçmiş olsun Ardacığım.
Avukatmış kız. Ben öğrendim.
Ayol ne ara öğrendi.
Aşk olsun. Kaçar mı?
Hüsnü. Maşallah yakışmışlar ha.
Nasıl ayağı?
İyi canım sağ ol.
<laughs> Engin'ime yakışmaz mı baba?
Hala inanamıyorum ama.
İyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim. Sen de iyiysen.
<laughs> İyi bakalım.
Canım.
Hadi bakalım. Nikah memuru geldi, Tunç hala gelemedi.
İşini halleder gelir.
Başlayacağım işinden onun ya. Ali, Ali bir arasana şunu ya. Arıyor musun?
Gelir o gelir gelir. Sen nikahı bekletme usta. Hadi.
Abi açmıyor, arıyorum da açmıyor işte.
Hay aksi ya, öf. Aklım kaldı. Bulun şu oğlanı ya. Hastaneye mi gidecekti, nereye gidecekti?
Sesini çıkarma. Birazdan bitecek.
Elif müsait misin? Ben Tunç. Elif iyi misin? Ne yapıyorsun lan? Bırak kızı!
Kaçma lan!
Bırak! Bırak!
Çekil lan!
Bırak
Çekil lan!
Elif iyi misin? Elif! Biri baksın buraya acil! Hemşire!
Gel lan buraya! Ha? Sen ne karışıyorsun lan ha? Sana mı kaldı? Şimdi görürsün sen.
E nikah kıyılmıyor mu hala?
Bilmem, bekleyeceğiz herhalde.
Kusura bakmayın ama damadın oğlu birazdan burada olacak. Beş dakika daha bekleyebilir miyiz?
Tabii, tabii. Tabii tabii.
Sağ olun.
Bekleriz, bekleriz, sorun değil.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Nerede bu tokmak kafa ya?
Açmıyor ya Benimkine de cevap vermiyor.
Ha, Tunç arıyor Tunç.
Ha, aç, açsana.
Oğlum neredesin oğlum? Seni bekliyoruz.
Mesut Güner ile mi konuşuyorum?
Sen kimsin birader?
Ben hastane polisi biriminden Zafer.
E, sen de ne arıyor Tunç'un telefonu?
Tunç'u gözaltına aldık komiserim.
Ne? Nasıl olur ya? Niye? Niye aldınız?
Mesut ne oldu söylesene.
Usta.
Tunç ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.